Geciktiler. Şimdiye kadar bitmiş olmalıydı.
Demek ki askerlerin başında komutan olmayınca işi ağırdan alıyorlar. Hı?
Sahaya da ben inecek değilim herhalde. Ancak Barudi gibi köşeye sıkışmış sıçanlar iner sahaya. İnince de görür gününü.
En azından bürokratik kumandanın zamanında geldi.
Narkotik basmış. Ama Barudi'nin işi tamam.
Ya yüreğimi ağzıma getirdim be gözüm ya.
Narkotiğin böyle bir yarar sağlayacağı kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi.
Üstlerine kalır mı dersin?
Kalır kalır. Polis mi vurdu diye bir takıldı mı televizyon, gazete yapışır üstlerine. Biz de ferahlarız.
Baskında ya senin adamlarından yakalanan varsa ne yapacaksın? Ya konuşurlarsa?
Bizde ölmek vardır, ötmek yoktur. Avlanan da avcı daha yaklaşmaya fırsat bulamadan kendi gagasını kendi kesiverir.
Haldidir o. E hakaret ettin sen şimdi ona bacım.